Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone 6, 7 yani bu tarz cihazlarda şu gördüğünüz kafesleri kaldırmayı göstereceğim size arkadaşlar. Bu baseband kafesini, işlemci kafesini ve alt şarj entegresinin olduğu taraftaki kafesleri kaldırmayı göstereceğim. Arkadaşlar bu en çok zorlandığımız kafeslerden biri olan iPhone 6'nın RF yani radyo frekans baseband tarafındaki kafesleri kaldırmanın çok basit bir yolu var. Çok basit bir yöntemi var. Hiçbir entegreyi yerinden zarar vermeden, hiçbir entegreye kıpırdatmadan sökmenin bir yolu var. Isı cihazımız arkadaşlar Quick 861DV kullanıyorum ben. Bu ısı cihazımızı 400'e 400 ısı 100 havaya getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düz bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Acele etmiyoruz. Ya bir dakika kadar ısı vuracağız arkadaşlar toplamda. Ama kesinlikle ve kesinlikle acele etmiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar gördünüz. Çok basit bir şekilde çıkarttım. Hiç kastırmadım, zarar vermedim. Kastırıp da zarar vermeye yönelik bir harekette bulunmadım. Direkt tuttum, kaldırdım, çıktı. Hiçbir entegreye de zarar görmedi arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Hiçbir entegremizde zarar görmedi. Yani bu işlemci kafesinin arkadaşlar bunun da çok basit bir yolu var. Yani uğraştırmıyor sizleri. En azından anakart daha çok ısı görmüyor, eğilmiyor, bükülmüyor. Eğilip bükülünce bağlı olan hatlar kopmuyor. Bu işlemci kafesini de sökerken, yani normal baseband kafesini sökerken nozzle takmadan söküyoruz arkadaşlar. İşlemci kafesini sökerken de en büyük boy nozzle'ımızı takacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. En büyük boy nozzle'ımızı takıp da sökeceğiz bunu arkadaşlar. Açtık şimdi bu sefer de 360'a 360 ısı 70 havayla. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olayımız var bizim. Isı cihazımız tamamen ısınmadan, tamamen istediğimiz dereceye gelmeden anakarta ısı vurmuyoruz arkadaşlar.
İlk önce tek bir köşeden başlıyoruz arkadaşlar. Zaten bu kolay sökülecektir arkadaşlar, eminim. Bunu da bu şekilde kaldırabiliriz arkadaşlar. Gelelim arkadaki şarj entegresinin olduğu kafese. Bu anteni arkadaşlar cımbız yardımıyla bu şekilde yerinden çıkartıyoruz. Wi-Fi anteninin, Wi-Fi entegresinin orada da bir yere buluşuyor. Çıkartıyoruz arkadaşlar, kenara koyuyoruz. Bunu takmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar şu şekilde. Gene 360 ısı 70 havayla bu da kolay kalkacaktır arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Zorlamadan bu şekilde çıkarttık arkadaşlar. Geri takarken de işlemci kafesinden göstereyim size arkadaşlar. Önce işlemci kafesimizi biz nereye koyduk? İşlemci kafesimiz burada. İşlemci kafesini veya diğer kafesleri takarken de arkadaşlar üstüne koyuyoruz. Hizalıyoruz. Ben JVC kullanıyorum. Balta uç kullanıyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Balta uçta ucuna az bir şey lehim alıp punta yaparcasına böyle dokunuyoruz arkadaşlar. Dokunuyoruz. Dört bir köşeden yeterlidir arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Ondan sonra arkadaşlar hafif hafif pasta sürüp bunların iyice lehime emmesini istiyorum arkadaşlar. Bu özellikle ve özellikle işlemci kafeslerini, her cihazın işlemci kafeslerini geri takmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir. Buralarda cihazların termal macun bulunur. Cihazı soğutmaya, yani soğutmaya yönelik termal macunlar olur. Yoksa cihazınız aşırı ısınacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lehimle şey yaptık. Lehimle oraları birbirlerine tutturduk. Zaten şu gördüğünüz kafes kafes değildir arkadaşlar. Bu bir banttır. Bunu da bu şekilde neşterin ucu yardımıyla Bu şekilde çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Diğerlerini de takalım arkadaşlar. Sizlerden bilgilendirmiş olurum sizleri de. Yine aynı şekilde arkadaşlar punto yaparcasına, yani punto yapar gibi öyle çok bastırıp da aman lehimi iyice yesin gibi bir derdiniz olmasın. Gerek yok çünkü buna. Çok az bir şey tutsa da yeterlidir arkadaşlar. Gene aynı şekilde koyduk lehimlerimizi. Yine aynı şekilde pasta yardımıyla, flux yardımıyla az bir şey fluxlarımızı da yerdik. Şarj entegremizin olduğu kafesi de taktık arkadaşlar. Şimdi de basebandımızın olduğu kafesi takmaya geldik. Ya bu kafesleri işlem bittikten sonra, mesela diyelim ki bir cihazın iPhone 6'da aranıyor arızasını yaptık. Bu aranıyor arızası bittikten sonra kesinlikle ve kesinlikle bu kafesleri takmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu kafesler önemli. Yine aynı şekilde arkadaşlar buraya da değiniyoruz. Gene az az pasta yardımıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar dört dörtlük de oldu. Herhangi bir sorun, problem yok. Bu bant da arkadaşlar, bu bandı da ben genelde yanmaz bant takıyorum buraya. Çünkü bunu geri takamayacağım için yanmaz bant takıyorum. Siz de yanmaz bant takarsanız herhangi bir sorun, problem olmayacağını biliyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.